İstesem de dönmüyorsun ah, kurban yarim ah. Bu canım senin olsun, yollarına kurban yarim.
Oduna gider oduna, Mehmet derler adına. Biz Mehmet'e kız bulduk, Meriç derler adına. Ah, Mehmet!
Arkadaşlar merhabalar. Sizlerden bir şey istemek istiyorum. Çok rica ederim. Anneler, teyzeler, büyüklerimiz bana dua eder misiniz? Dün akşam rüya gördüm. Etkisinde kaldım. Kafamda sorular var. Kendimi mutsuz hissediyorum. Kendimi düşünceli hissediyorum. Sizden tek bir ricam var. Lütfen bana dua eder misiniz? Rüyada çok böyle bir tuhaf oldum ya. Tek ricam, tek temennim, büyüklerimiz, hepinizi kocaman öpüyorum. Kim izliyorsa, kim beni görüyorsa bana ne olur dua edin. Dünkü rüyanın etkisinde kaldım. Kendimi bir hoş hissediyorum yani. Kendimi kendim gibi hissetmiyorum. Ne olursunuz dua bekliyorum sizden. Çok
Şu hayatta kime mi güveniyorum? Tabii ki Mükremin Elti'me güveniyorum. Elti! Allah cezanı vermiyor Elti. Tencere yuvarlanır, kapağını bulur. Bizim bu sonumuz ne olacak Mükremin?
Artık bilemiyorum ne olacak?
Bahçelerde var pazı, ben severim Yılmaz'ı. Yılmaz benim olmazsa yakarım ne yeriz ah Yılmaz.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayalde yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket alay oldu. Şşş, baba yorgun.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklamam. Çok zor. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelim.
Bulamazsın gazla, boş ver onları hepsini salla. Kasılma, niye bu hava? Gideni yara bere bırakıyor valla. Biliyorum içimizde var biraz azar, üstümüze oynayıp ağlıyorlar. İçinde nefret kaynıyor.
Ayhan'ın boyu uzun, zeyi tosun tosun, o tosun bana kosun. Ay Ayhan, ay.
Ne diyoruz? Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Arkadaşlar ben fazla sosyeteliğe kaçmıyorum. Her zaman neyse ne olacaksın. Doğallık hayatın en güzel programıdır.
O tırnaklarla doğallık yani.
Kesinlikle tırnaklarımla yiyorum ama kullanmam şunları. Ne gerek var?
Bravo.
Aa, teşekkür ederim.
Bravo Mükremin. Bravo.
Ana.
Alanya'da kalem var, kenarında aslan var. Haber salın Erol'a, ona yedirecek pastam var. Ay Erol.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım. Beni bıraktın o uçurum yamacındayım, gelip halimi.
Emine halamla çay topluyoruz, çek. Niye aşkım? <laughs> Niye çıkmıyorum? Niye bu kadar sinirlisin? Oy beni kesecek. Kestin elimi ha. He.
Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana. Elde avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayat
Mustafa niye sıçtın bizim dama? Maniler yazacaktım. Sıçmasaydın bizim dama. Mustafa sıçma dama.
Kocaman alkış.
Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden.
Düğünde görmüştüm siyahlar içinde. Nereden çıktın karşıma o anda işte. Bilseydim sen de varsın düğünde. Başkasına gönül verir.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu, sence neden? Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor.
Özgür'le şelaleye geldik ama Özgür gene sinirli. Neden sinirlisin Özgür?
Denizden çıktık buraya mı geldik şimdi?
İyi serin serin güzel bir bak. Şelaleye girersin. Derede üzüm var, Fatma sende gözüm var. Eğer bana varmaz isen aramızda ölüm var. Ah Fatma, bu kadar da abartma.
Kızınız var bizim de onda, gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi. Evlere şenlik kızınız var bizim de onda, Gözümüz var, belki biraz da nazınız var.
Şarkımızı söylüyorum, sakın ağlama. Kıyamam ki sana benim olamazsan da. Hani sana o ilk
Düğünümüz başlasın. Damat tarafı bir ses gelsin. Gelin tarafı bir ses gelsin. Hep birlikte.
Yine pazar günü bugün market alışverişleri biter mi? Asla bitmez market alışverişleri. Ah bu ne ya? Bu muz mu? Bu gerçekten muz mu? Yok be, şaka söyleyin. Arkadaşlar bu muz mu gerçekten? Bir. Bu nasıl bir muz? Bu muz mu kardeşim?
Yeşil yani baya.
Bu ne kadar büyük bir muz. Hormon dolu Hormon.
Hormon yani, belli oluyor hormonu.
Bu nasıl bir muz? Kaç gidelim kaç.